Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese tekrar yine işte yeni bir videoyla karşınızdayız. Aslında videoların girişinde uzun uzadıya açıklamasını yapmaya gerek yok. Sonuçta başlıkta yazıyor değil mi? Evet. Bir önceki eklediğim videoda sizlerden önerilerinizi aldım. Bir sonraki videoda ne çekelim dedim ve çoğunlukla gördüğüm kadarıyla Doğancan, bayılsan ya da ölsen kediler ne yapar acaba diye bir sürü video önerisi gelmiş. Ki bu da zaten çok bilinen, yine kediler için yapılan şakalardan mı diyeyim artık, şaka mı diyelim yoksa bir sosyal deney. <laughs> Sosyal deney olmaz, yok, ne olur? Kedi deneyi. Evet, bir kedi deneyi yapacağız bugün. Feraye, deney yapacağım senin üstünde kızım. Değil mi kızım? Sen deney kedisi misin? Bak geçen videoda yüzümü fırt fırt vurdun ya. Çok tepki toplamışsın biliyor musun kızım? Bir daha yapma aşkım, olur mu? Yapmayacak değil mi aşkım benim? Tamam hadi git. Suratsız. Mendebur! Siz görürsünüz birazdan. Öleyim de kurtulayım. <laughs> Kapıyı yine kapattım ki ben birazdan kendimi yere atıp Flash T V oyunculuğumu gösterdiğimde içeri gitmesinler. Bu videoyu çektikten iki ya da üç gün sonra ben bu arada tatile çıkacağım. Çok sevdiğim üç arkadaşımla beraber güzel bir Ege turu yapacağız. Aslında tam anlamıyla Ege turu diyemeyebiliriz. Çünkü hani gezeceğimiz noktalar Ege'nin tamamını kapsamıyor ama Akdeniz'in ucundan Ege'ye doğru ilerleyen bu turumuzda da eğlenceli görüntüler muhtemelen bir sonraki videoda olacak. Ama isterseniz gelin önce şu videoyu bir çekelim. Bir yandan da merak ediyorum. Yani gerçekten bayılsam, düşsem ölsem. Ha bu kediler ne yapar? Size ama isterseniz öncesinde biraz şov yapabiliriz. Değil mi? Vay uçuyor. Vay paçalı güvercin misin be sen? He? Hazır mıyız? <laughs> Şimdi oyunculuğumu görün.
Arkadaşlar ben öldüm. Öldüm ben öldüm. Kalk bir kokla bakalım ne oldu? Bu kadar mı umurunuzda değil ya? Öldüm öldüm. Öldüm ben. Şşş. Yatıyorum burada yarım saattir. Feraye. Ya ben gerçekten ölmüş olsaydım? He? Sen herhalde benim oyunculuğumu çok beğenmedin, o yüzden mi? He? Özür mü diliyorsun benden şu anda? Hadi o diyelim anladı. Sen ne anladın acaba? Hı? Sen ne anladın? Sen niye gelip yardım etmiyorsun? Sevgili arkadaşlar, sizi sıkmama adına aslında o bölümü çok uzun tutmadım ama nereden baksanız bir on dakika falan yerde tam da onu planlamamışım işte. Halının üzerinde yattım. Şu yanağımda görmüş olduğunuz kızarıklığın sebebi on dakika hareketsiz bir şekilde halıya uzanmış olmamın hatırası. Artık bazı şeyleri kabul etmem lazım galiba. Kedilerim beni çok sevmiyor. Yak yak seviyorlar da şaka yaptığımı anladılar muhtemelen, yoksa... <laughs> Yalnız tam böyle camın önüne geçip konuşunca o kadar güzel bir ışık oluyor ki hiçbir şey konuşmadan şöyle sadece kendimi çekmek istiyorum. Kısa sürede on bin abone sayısını geçtik. O yüzden destekleriniz için, beğenileriniz için, paylaşımlarınız için teşekkür ediyorum. Beni daha da gaza getirmek, yeni yeni videolar, içerikler paylaşmam için bir ufaktan destek olmak için videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Kedileri sevmeyi unutmayın çünkü arkadaşlar kediler olmasaydı hepimiz mahvolmuştuk. Değil mi? Değil mi kızım? Kızım.